Tamam.
Evet arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. Bir de like atmayı unutmayın. Abimle arabalar yarışacağız. Ben seni yenerim bence.
Ben de yenerim bu. Çık.
Var mısın başına iddiasına?
Varım. Ama ben seni yenerim. En son bu oyunda seni 3 turda yendim.
Ne? Yalana bak. Yalana bak. Ben seni 600 puanla yendim. Veya 3000 onun gibi arasında.
Option'un sabah.
Options mu? Bastım. Her şu puanı seç.
Tamam. Ben seçerim burayı.
Ya niye?
Pisti. Nereye istiyorsun?
Ya. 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 Tamam.
Bura mı?
Aha. Burada seni yenerim diye.
Ben McQueen aldım.
Ben de bunu aldım. Led seçecek misin? Hop, ben yeşil aldım. Seni hemen yenmek için.
Çarpı. Ben McQueen'in markası.
Bence o marka değildir de. Neyse.
Marka.
Ama çok da benzemedi sana göre. Umarım yenerim. Ben turbosuz başlayacağım.
Ben 400'de başladım.
Merak, ben 375 senden daha iyiyimdir. Ben 425'im. Ha ha ha. Canberk yeneceğim.
Beceremedi.
Beceremeyeceksin. Of, 800'e geçtim. Ah.
1200.
1200 mü?
Ağla.
Hemen vur, hemen vur, hemen vur. 1800. Ağla.
Uf ya.
Ay. Can bakıyorum da 2000'e yetişemiyorsun.
2000 demişsin.
Evet. 2600'deyim. Merak etme, seni geçeceğim.
Ay. Canberk yenerim. Canberk arkada kaldın.
Bu sayılmaz bence.
Sayılır bence. Niye? Yenildiğin için mi?
Yo, ben iyi başlayamadım.
Yo, başlamıştır bence. Baksana seni yeniyorum. Bence iyi başlamışsındır.
Oha. 2000'de beni daha yeni 2000'e girdim ya.
3750. Dikkatli ol. Hoppa bak 4000'e geçtim.
2400.
2400 mü? 4350. Ah.
Yetişemem.
Ben yetişemezsin. Ben yetişirim. Ama yetişmek istemiyorum.
Pardon.
Önemli değil. Zaten yendim seni. Kazanan İbo. Canberk yenildi.
Gün.